Hangi günü? Kaçıncı?
3.
Tamam. Peki nasılsın?
İyiyim.
Dıt dıt dıt.
Alo.
Alo canım merhaba. Ben senin yanına geleceğim de kaç numaradasın?
105'teyim.
Tamam canım geliyorum. Dıt.
Gel.
Geçmiş olsun canım benim. Kanka bak senin için 3 tane hediye aldım. Bir böyle bir tablo aldım.
Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Bak senin için en güzelinden aldım. Bir de şöyle bir günlük aldım. Senin için zengin kalemi de aldım bak zaten senin gibi.
Zaten ben zengin olduğum için olabilir mi?
Yani sana bu kalemlerden zaten bir sürü vardı.
Zaten sarayı çok güzel yaptım. Bir de saray.
Ne? Sana elmas doğuran çiçeklerden yaptım. Burası, aldım. Burasına bakar mısın? Bak. Bak bak bak.
Oo.
Şimdi
Benim sarayımdaki elmasların gümüş şeyi. Teşekkür ederim.
önemli değil.
Bunları sandığıma koyacağım.
Her ayda 5 tane doğuracak. Şöyle koyalım. Bugün nasılsın kanka?
Allah. Allah iyiyim.
İstediğin bir şey var mı?
Ben bir hamburger alayım.
Tamam.
Bir karpuz, bir peynir, bir de pasta.
Tamam bir bakayım kantinde bulduğum kadarını alırım.
Tamam.
Merhabalar ben bir hamburger, bir karpuz alayım.
Tamam. Alo kanka nerede kaldı?
Geliyorum kankacığım. Biraz geç hazırlanıyormuş da hamburger.
Alo. Anne sen ne yaptın?
Alo?
Evleri süpürdün mü? Bak geldiğimde her yer temiz olacak ona göre. Bay bay. Bir selfie çekineyim.
Canım sadece bunlar varmış.
Bakayım kanka.
Bunları aldım.
Pasta yok muydu? Peynir pasta.
Maalesef onlar yoktu. Ha, bir peynir sorayım, onu unutmuştum. Peynir var mıydı acaba?
Evet.
Şöyle.
Şöyle masama geçeyim.
Peynir de yokmuş canım. Nasıl?
Çok güzel.
Baharat getireyim mi?
Yok. Doğru. Bir pense çekinelim sonra. Tamam şimdi baharat getir. Aa, burada benim süs şeylerim vardı ya.
Şöyle. Bak senin simgeni koymuşlar üstüne de, kral tacı. Kraliçe tacı.
Kanka
Bugün hangi hapından içeceksin?
ben mi?
Hangisini istiyorsun canım?
Vallahi istediğimden mi içsem acaba? Hiç karar veremiyorum çünkü. Bu kalpliden içeceğim. Evet, bu kalpliden içeceğim.
Tamam. Kanka ben bir yere gidip geliyorum.
Pembe olanından tabii ki de. Tamam.
Ah, ne oldu?
Oh! Ne oldu? Ne oldu?
Allah misin kanka?
Ne yapacağım? Ne yapacağım ben?
Sakin ol.
Kanka gözlüğümü bana ver.
Al.
Dokunma! Dokunmayın şuraya! Bunlar zehirli, dokunmayın! Zehirliler! Tekme atın, tekme! Atın! Durmayın, hiç durmayın!
Öldüreceğim.
Kanka dikkatli ol! Dokunma! Dokunma! Ya! Ya lütfen yapmayın.
Öldüreceğim.
Düştü.
Öldüreceğim.
Şimdi.
Ah, ne oldu?
Elif Ada! Elif Ada iyi misin?
Elif Ada.
Oh, bir şey oldu sandım.
Vallahi hiçbir şey hatırlamıyorum.
Dün gece ne oldu? Rüya mı gördük biz?
Vallahi bence o rüya değildi.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Böyle Ben beni götürmüşüm.
Böyle zombiler vardı.
Böyle
Yine bu zombiler.
Dokunmayın! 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 Bunlar zehirli, dokunmayın!
Hayır.
Öldüreceğiz!
Ya nasıl bir şey?
Baba baba baba!